Anne ben de girmek istiyorum.
Tabii ki anneciğim.
Yani izin mi verdin girmeme?
Girdireceğim 2 dakika seni ama hemen çıktığımda hiçbir daha bir yere gidemezsin. En iyisi hiç girme, ayaklarını sok sadece yavrum.
Hayır, ben de yüzmek.
Tehlikeli anneciğim, tehlikeli.
Ben de yüzmek istiyorum. Hadi yüzeyim ben. Dayı geliyorum.
Beyler kulaç atın, kulaç.
Ben geliyorum. Annem izin verdi gelmeme. Geliyorum. Geliyorum.
Hayır hayır. Çiçeğim bakar mısın bana? Beğendin mi? Burada kamp yapalım mı seninle?
Ben de geliyorum.
Cansu. Babana söyleyeyim yarın sabah getirsin bizi buraya. Gel.
Neden yüzeceğim?